Bir, iki, üç.
Sevgili Trabzonlu hemşerilerim, değerli basın mensupları, bugün burada bulunmamızın sebebi Trabzon Dernekleri Federasyonu Kadın Kolları Başkanımız Asuman Hanım'ın bir açıklaması olacak. Böyle bir kadınlara yapılan, Dünya Kadınlar Günü'ne yakın bir tarihte yapılan, Özgecan'ımıza yapılan bu hareketi tüm şiddetle kınıyor. Bir daha olmaması için ve unutulmaması için böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldık. Ben sözü Kadın Komisyonumuz Başkanımız Asuman Durmuşoğlu'na veriyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Sayın basın mensupları, saygıdeğer hemşehrilerimiz, sizlerle Trabzon Dernekleri Federasyonu Kadın Komisyonu olarak burada Özgecan'ımız için toplandık. Günlerdir acısı içimizde. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Ama bu nasıl bir acıdır ki tüm Türkiye yandı. Biz kadınlar hem de analar olarak bu ve buna benzer olayların yaşanmamasını istiyor ve şiddetle kınıyoruz. Bizim kadınlarımız her şeyin en güzeline layık. Fedakarlığı, çalışkanlığı, yardımseverliği ve hayatın her alanında önce babasına, erkek kardeşine, eşine ve oğullarına, kısacası erkeğine desteğini tam olarak verendir. Biz bunları hiç hak etmiyoruz. Güzel ülkemde, güzel insanlarla yaşamı sevgi ve saygı çerçevesinde paylaşmak istiyoruz. Cennetin annelerin ayakları altında olduğu anlayışını Türkiye'de ve dünyada etkin kılınmasını bekliyor. Özgecan'ımızın şahsında tüm şiddet görerek ölen kadınlarımızı rahmetle anıyoruz. Bir daha bu ve buna benzer olayların güzel ülkemizde yaşanmamasını diliyor ve bu uğurda Trabzon kadınları olarak üstümüze düşeni Trabzon Dernekleri Federasyonumuzla birlikte yapacağız. Başta bu fırsatı bize veren değerli başkanımız Mustafa Demir ve yönetim kurulu ve gençlik kollarımıza teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.